Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gelsin. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuz kime?
Müsaade, müsaade. Müsaade et biraz.
Alacağım onu. Buna da vurdum. 2 dakika beklesin. Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz? Genel seçim.
Şimdi tabii biliyorsunuz artık ittifaklarla yönetileceği için evet, ittifak yani orada artık parti ismi zikretmekten çok ittifak
Ama içinde parti var, evet, ittifaklar, evet. Geliyor, yok partiye zikretmen lazım. O ittifakın içinde A parti B parti diyorsun.
tek başına girerse tabii CHP'ye oy vereceğim ama ittifak söz konusu olunca Millet İttifakı tercihinde oy kullanacağım. Evet.
Neden CHP efendim?
Memleket yanlış yönetiliyor.
Belki bir umut olur diyorsunuz.
Şimdi Abdülhamit tarzıyla yönetilen bir memlekette yaşıyoruz. Yani bu ucube bir sistem oluştu biliyorsunuz son referandumdan sonra. Evet, parlamenter sistemi de Atatürk kurdu biliyorsunuz.
Evet evet. Cumhuriyeti kurdu esasında.
Şimdi iktidarda Atatürk düşmanı bir yönetim var.
Ondan dolayı değişsin diye.
Tabii şimdi Atatürk'le
Peki efendim 20 yıllık AK Parti hükümetine memnun muyuz değil miyiz? 20 yıldır tek başına iktidar.
valla ben bu halkın davranış biçimini sosyolojik olarak incelenmesi lazım.
Efendim gelin.
Yani bu ülkede olan yolsuzluklar, hırsızlıklar, yoksulluklar, bu işte bak
Sorun halkta mı efendim?
halkta tabii. Halk yani şöyle yoksulluğa alıştırıldı.
Nasıl?
Verilen yardımlara veya bunların işte dindarlık kisvesi adı altında ama sözümü bitirmeden yeni bir soru soruyorsunuz da ben cümlemi tamamlayamıyorum.
Muhalefetin güçlü bir muhalefet yapamaması. Hayır.
Söylenen anlaşılmaz o zaman. Yani Müslümanım diye dindarlık kisvesi altında insanların dini duygularını, manevi duygularını biraz köpürterek veyahut da kullanarak sürekli bunları her gün gündemde tutarak biz daha diğerlerinden Müslümanız, biz daha inançlıyız, biz size daha iyi sahip çıkarız, ülkeye daha hizmet ederiz şeyi altında, kisvesi altında iktidarda kalmaya çalışan bir yönetim var. Şimdi toplumumuz da gelenek itibariyle daha sağa yakın ve muhafazakar bir millet olduğumuz için yani solun bütün oylarını toplasan %35'i geçmiyor, her zaman böyle oldu. Sürekli 50 yıldır 60 yıldır sağ iktidarlar iktidarda olduğu halde ama suçlamalar sürekli sol ve sosyal demokratlara yüklenmeye çalışıldı. Bu da dindar görünen iktidarlar, muhafazakar görünen iktidarların bu işi iyi kullanmalarından kaynaklandı. Halk bunu bir türlü hala bunun böyle olduğunu hala çözüp yön değiştiremedi, fikir değiştiremedi. Yani biraz bize sorun var yani.
Peki efendim bizden muhalefetin güçlü bir muhalefet yapmamasından dolayı AKP 20 yıldır iktidar olmuş olabilir mi?
Tercihini değiştirmiyor. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bakın şimdi evet, zaten iktidar sorunu yok ki.
Muhalefette sıkıntı var yani. Bir tek seçmende değil.
Bir iktidar var bu tarafta. Yani %50'yi bloklamış bir iktidar var.
Muhalefette sorun var.
Muhalefette sorun var yani. Biliyorsunuz muhalefet sadece demokrasilerde olur. Ama Türkiye'de artık tek adam sistemi olduğu için yani yürüyor, gece yarısı gece yarısı birisi kalkıyor bir padişah fermanıyla diyor ki Merkez Bankası'nı görevden aldım, alındı.
Dün yine almış.
Dün gene alındı iki yardımcısı. TÜİK Başkanı'nı aldım, alındı. Bak falan bakanı aldım, alındı. Bakın Amerika'da en son gelen büyükelçiyi hatırlatayım size. Çünkü geçmişi unutuyor insanlar. Amerika Başkanı, orada da başkanlık var.
Bir Amerikan başkanı bir ülkeye büyükelçi atacağı zaman
Kongre var, bir süreç var.
kongreye gidiyor, hesaba çekiliyor, sorguya çekiliyor, yeterli mi değil mi? Türkiye ile Orta Doğu.
Hem de otokontrolü, haklısınız.
Tabii tabii orada ona meclisin onayını alıyor veya Pentagon'a CIA'nın başına birini atacağı zaman veyahut da bir
Ülkeyi savunabilecek aynı. Güçlü bir istişare var.
veyahut da en son yüksek mahkemeye gene Biden bir şey Trump birini göndermişti. O da sorguya çekilerek kongrede, senatoda yüksek mahkemeye, yani hakimler, yargıçlar, büyükelçiler
Onların başkanı Türk usulü değil.
değil tabii yani orada meclise gönderiyor oranın senatosuna, Amerikan senatosuna, orada senatodan onay alırsa göreve başlayabiliyor. Bizde şimdi meclis devre dışı. Bakın bize meclis devre.
Aynen doğru. 20 yıllık yönetimde AK Parti yönetimi.
Evet.
Memnun muyuz? 20 yıldır.
20 ben şimdi bana sorarsanız o yanlı olur biraz yani ben taraflı bir şey verebilirim. Onu AKP'lilere neden memnun olduklarını sormak lazım. Yani bu kadar yardıma muhtaç hale gelmelerine rağmen 11 milyon insanın yoksulluk yardımı almalarına rağmen emeklilerin her o 15 milyon emeklinin yoksul olmasına rağmen o AKP'ye oy vermesi, bunların hep araştırılması lazım. Ben bu taraftan bakınca tabii ki şimdi aksi bir cevap vereceğim ama AKP'lilerin bu konuda şuradan bir AKP'li çevirip neden memnunsunuz da AKP'ye oy veriyorsunuz diye onlara sormak lazım.
Sordum, diyor ki AKP milli. Gidip başkasının kucağına oturmaz. Diyor ki birbirine benzemeyen 6 parti sırf Tayyip gitsin de ne olursa olsun diyorlar. Bunlar bana ne verecek diyor.
He.
Biraz önce bir çaycı söyledi burada.
Şimdi tamam.
Buranın çaycısı.
<clears throat> Tamam.
Ne verecek? Fenerbahçe bir ara gelebilir. Hepsi düşman takımlar diyor.
Evet. Şimdi şu anda ne alıyor ki muhalefetten, yani şu anda aldığı nedir ki muhalefetin ona ne verip veremeyeceğinin hesabını yapıyor?
Gelemezler bunlar diyor.
Yani şu
Birlik değiller diyor. Mesela diyor yıllarca 80 yılda yapamadık. AK Parti diyor İHA yapmış, SİHA yapmış, yol yapmış, köprü yapmış. En azından bir şeyleri var diyor. Evet ben de eleştiriyorum.
Evet, peki.
Son 4 yıldır hayat pahalı diyor ama.
Tamam. Peki o zaman SİHA yaptı, İHA yaptı, yol yaptı, köprü yaptıysa niye işsizlik hala %15-20?
Onu eleştiriyor. Onu eleştiriyor.
Niye gençler iş bulamıyor, dışarıya gitmeye çalışıyor?
Haklısın.
Niye yoksulluk var? Niye pahalılık var? Niye insanlar geçinemiyor? Niye sürekli evlerde huzursuzluk var?
Bir denge olması gerekiyor.
Boşanmalar artıyor, aileler huzursuz, gençler ümitsiz. Ya bu dediğiniz her şey yolundaysa bunlar niye oluyor o zaman yani?
Efendim çok güzel söyledin. Son soru. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş mı olmalı, Ekrem İmamoğlu mu? Size göre.
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Bakın bu eğer böyle altı parti bir araya gelip de şimdi şunu da söyleyeyim. CHP'nin şu anda izlediği politika da yanlış.
Evet.
Yani maalesef Cumhuriyet Halk Partisi bir türlü sağa sola savrulmaktan, yani Atatürk'ün partisi olma hüviyetine tek bir türlü Atatürk'ten sonra kavuşamadı. Yani İnönü'nden sonra bozulmalar başladı ve hala da o devam ediyor. Şu anda pik yapmış durumda. Şimdi 1,5'luk, 2,5'luk daha düne kadar işte Tayyip Erdoğan'ın bürokratlarına, başbakanlarıyla onun işte ekonomiyi bu hale getiren işte babacanlarla, mamacanlarla biz bu işi kurtarıp, bu memleketi kurtarıp ittifak yapıp kurtaracaksak vay geldi CHP'nin de memleketinde başına. Yani biz AKP artıklarıyla mı ittifak yapıp bu ülkeyi düzelteceğiz yani? Yani ya kaybedeceksen de CHP olarak kaybet ya.
Olmamalı mı onlar?
Kaybedeceksen de kendin olarak kaybet. Yani sen halka nasıl?
Onlardan medet umma diyorsunuz. Onlardan medet ummasın.
Şimdi CHP'ye gelen adam şöyle geliyor.
15 beraber olmuşlar.
Mesela siz bir AKP'ye gitseniz, MHP'ye gitseniz onun tüzüğüne, onun kurallarına, onun koyduğu yönetmeliklere uygun davranarak siyaset yaparsınız orada.
Evet.
CHP'ye gelen, dışarıdan CHP'ye gelen veya onunla ittifak yapan CHP'yi kendine benzetmeye çalışıyor. Ve Sorun burada.
Sorun burada.
CHP de maalesef oraya benzeme, yani oraya kayma meyli var. Yani sağdan gelen adama biz diyor asıl sağda yakını sağ politikacı diyeceğiz.
Efendim bu seçim sisteminde bir puanın bile önemi var.
Var tabii.
Yani 50+1 almazsa şansı yok. CHP'den bunu alma imkanı yok. Siz bir önce kendiniz %35'i aşmıyor dediniz. Ne yapacak?
Şöyle yapacak. Birincisi halkın hassasiyetlerini dikkate alacak. Yani şimdi diyelim ki dedim ya tabii muhafazakar ve sağa yakın bir ağırlıklı bir seçmen kitlemiz var bizim.
Hı hı.
Şimdi bu bir de ayrıca bir HDP denen bir oluşum var.
Doğru.
Şimdi siz hem sağ hem muhafazakar kesime hem sosyal demokrat kesime hem HDP'ye, yani HDP'ye demeyeyim de yani Kürt kökenli arkadaşlara, Kürt seçmen arkadaşlara hitap edecek toparlayıcı bir politika izlemeniz lazım.
Hem HDP'ye.
Bunu nasıl yaparsınız? Sadece HDP'nin yöneticileriyle bir araya gelip Kürt seçmen üzerinde siyaset yapmak yerine seçmenin kendisine inersiniz. Onun taleplerini doğrudan alırsınız. Anladınız mı?
Direkt seçmenle.
Çünkü şimdi HDP'nin üst yönetimi PKK'ya yakın. PKK'yı terörist örgütü olarak görmüyor muyuz?
Direkt seçmen diyorsun.
Şimdi Tayyip de diyor ki, Bahçeli de diyor ki bunlar diyor HDP'nin üst yönetimiyle PKK siyaseti güdüyorlar diyor. HDP'de PKK terör örgütü demiyor. Ama Kürt seçmen PKK'lı değil. Yani HDP Kürt seçmenin tamamını temsil etmiyor.
Seçmenle direkt temas halinde olmaları.
Tabii yani HDP yerine Kürt seçmenin veya Kürt kökenli vatandaşlarımızın, ben onu Kürt demekten...
Geçen gün gitti Trabzon, Diyarbakır'a, dedi ki bizim hatamız, biz size gelmemişiz. Çayınızı kahvenizi içmemişiz, hata bizim dedi.
Ya şimdi onu Diyarbakır'da da söylüyor, Mersin'de de söylüyor, Adana her yerde söylüyor. Bunlar klasik laflar. Yani sürekli kendini suçlayarak veya CHP'nin geçmişini, yaptıklarını suçlayarak, sürekli eleştirerek bunlar da karşılık bulmaz bu iş. Yani tamam.
Biraz arabesk mi oluyor?
Ya biz gelmedik de işte bizi affedin de falan tavrında, hani Tayyip'in Allah bizi affetsin, FETÖ'ye ne istedilerse verdik dedik ama yanlış.
Ama o karşını buldu. Halk yine oy verdi Tayyip'e ona.
Kime?
Samimi itiraf etti dedi. Onu karşılık buldu.
İşte onu zaten temin söyledim ya, AKP'nin niye bu vaziyette sürekli Tayyip peşinden gittiğini bir araştırılması lazım dedim zaten. Ama biz CHP olarak AKP'nin politikasını yapamayız.
Doğru. Sosyolojik olarak.
Biz dürüst olacağız.
Yani biz Kuvayi Milliye'den geldim, sağdan biz İçişleri Bakanlığı'na dilekçe vererek kurulmuş bir parti değil CHP.
Doğru.
Kuvayi Milliye tabi savaş meydanlarından, bu ülkenin kurucusu, kurtarıcısıyla kurulmuş savaş meydanlarından gelen bir parti.
Savaş meydanlarından.
Yani çile çekerek
Efendim şimdi İçişleri Bakan'a dilekçe veren partiler kusurlu mu? Yani şu an gündem savaş yok mesela, dilekçe verecek.
Vallahi şimdi bak şurada kuyumcu dükkanı var, orada mobilyacı var, şurada market var, bakkal var. Bir bakkal, bir iş yeri açmaya çalışın bakayım. 6 ay bürokrasinin içinden çıkabiliyor musunuz? Evrakların veya bürokrasinin içinden.
Doğru. Ruhsat.
Ama bir parti kurun.
Parti daha kolay. Bir dilekçe tam.
Tabii bir dilekçe, 50 kişi de yanınıza alın.
Tamam.
Hazır bir internetten de tüzük yönetmelik alın, verin İçişleri Bakanı.
Biraz değiştirilmiş.
Tabii tabela yaz, partiyi kurdun. Yani rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Türkiye'de durum bu.
Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Saygılar sunarım.
Rica ederim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.